Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli müminler, bugünkü sohbetimizde İsra Suresinin 9. Ayeti kerimesinden başlayarak Kur'an nedir? Kur'an'ın indiriliş gayesi nedir? Müslümanlara ve Kur'an'a karşı müşriklerin tavırları, Cenab-ı Hakk'ın da bunlarla ilgili bildirisi hususlarını inşallah arz etmeye çalışacağım. Rabbim bana doğru anlayıp doğru anlatmamı, cümlemize doğru yaşamayı ikram eyleye. Okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnne hâzel Kur'an, muhakkak ki bu Kur'an, yehdi lilleti hiye akvam, kendine yönelenleri, kendine dönenleri, kendine inananları, kendine güvenenleri, kendine tabi olanları efendim en doğru, en sağlam yola ulaştırır. Ve yubeşşirul müminînellezîne ya'melûnes sâlihâti enne lehum ecren kebîrâ. Ayrıca Allah'a inanıp güvenen ve güzel amel işleyenleri de kendileri için Allah tarafından hazırlanmış olduğu büyük mükafata, büyük ödüle kendilerini ulaştırmayı müjdeler. Ulaşacaklarını mükafatı müjdeler. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim hem müjdeleyicidir hem korkutucudur. Aynı zamanda Kur'an hidayet kaynağıdır. Kurtuluşun merkezidir. İnsanların hayat düsturudur. وَاَنَّ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ اَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَل۪يمًا. Ayrıca Kur'an ahirete inanmayanlar için kendilerine Allah tarafından elem verici bir azabın hazırlanmış olduğunu da gene haber verir, müjdeler. Şimdi ahirete iman konusu son derece önemlidir. Çünkü ahirete iman demek yeniden kıyamet koptuktan sonra herkesin kendisinin de yeniden diriltileceğini, hesaba çekileceğini, alacağı vereceği varsa orada mahşer yerinde hesaplaşacağını, borç gününü, deyn gününü, din gününü kabul etmek demektir. O din veya deyn günü derken Fatiha suresinde Cenab-ı Hakk'ın beyan ettiği Maliki yevmiddin, din gününün sahibi Allah. Dolayısıyla o din gününün sahibinden maksat din ile deyn aynı kökten, aynı harflerden gelmekte. Dolayısıyla O gün hesaplaşma günü, borçlarını ödeyecek oldukları, alacakların da alacaklarını isteyecek oldukları bir gün. Tabi borçların borçlarını nasıl ödeyecek? Bu konuda Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimiz ashabına buyururlar ki, müflis kimdir? Ashab-ı kiram da der ki, ya Resulallah, bize göre müflis malı mülkü vardır, serveti vardır, her şeyi vardır. Ama bunların hepsini kaybeder, artık hiçbir şeyi kalmaz, başkasına da muhtaç vaziyete gelir. Bu kişi bizce müflis insandır. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam buyururlar ki, benim ümmetimin müflisi şu insandır. Dünyadayken namaz kılmış, oruç tutmuş, ibadetlerini yapmış ama bunun yanında başkalarının haklarına tecavüz etmiş. Dolayısıyla başkalarının hakkını yüklenmiş, çokça suç işlemiş. Kıyamet gününe böylece iyi ve kötü amelleriyle beraber gelir. Hak sahipleri kişiden haklarını isterler. Bu kişinin güzel amelleri alınır, hak sahiplerine dağıtılır. Ancak daha borcu ödenmemiştir. Bunun üzerine hak sahiplerinin günahları onlardan alınır, bu borçluya yüklenir. Böylece bu kişi cehenneme atılır. Benim ümmetimin müflisi budur şeklinde buyurmuştur. Bunun için kıyamet gününe inanmak, ahiret gününe iman etmek, inanmak son derece önemli. Biliyorsunuz zaten iman esaslarını sayarken bunlardan bir tanesi de ahiret gününe, kıyamet gününe iman etmektir. Bundan maksat da her insan öldükten sonra yeniden diriltilecek, diriltildikten sonra da hesaba çekilecektir. Bu cümleden olarak efendim birkaç gündür Dürziler gündeme gelmekte, haberlerde Suriye'de iç savaş meydana getirip bunlarla ilgili bir husus hatırlatmak istiyorum. Ta okullar, lise çağımızdayken yaygın olan bir efendim fikir vardı. Neydi? Reenkarnasyon. Reenkarnasyon nedir? Tabi batıl, sapık bir fikirdir. Önce onu söyleyeyim. Reenkarnasyon inancı, fikri tamamen batıl ve sapık bir fikir, sapık bir inançtır. Nedir bu reenkarnasyon?
Efendim birisi öldüğü zaman onun ruhu başkasına geçermiş şeklinde bir batıl inanç. Bu inanca sahip olan şu anda kim vardır? İşte efendim Suriye'nin içerisinde azgınlık yapan o azgın bir topluluk. Allah şerlilerin şerrinden bütün Müslümanları muhafaza eylesin. Onun için onlarda olan inanç nedir? Onlarda olan inanç mutlaka bir insan öldüğü zaman onun ruhu başkasına geçermiş. Bu vaziyetteki bir inanç. Bu tamamen, bir daha söylüyorum, batıl ve sapık bir fikirdir. İnsanı yaratan Allah ruhunu yaratamaz mı? Elbette yaratır. Eğer bir insan öldüğünde onun ruhu başkasına geçecekse, ilk insanlara baktığımız zaman sayı bakımından ne kadardı? Bugün sayı bakımından kaç milyar olmuş? O halde şu kadar diyelim ki 100 milyon kabul et. 100 milyonun ruhu 8 milyar insana nasıl geçer? Yani akli bakımdan düşünüldüğünde de bu hiç mümkün değil. Bunun için bu vaziyetteki bir inanç zaten sapıktı. Efendim bu sapık fikir günümüzde de aynı vaziyette efendim Suriye'nin belli bölgesinde, İsrail'de vesairede, dünyanın çeşitli yerlerinde azınlık, çok azınlık da olsa bu fikre, inanca sahip olanlar vardır. Müslüman ahirete inanır ve tabi bunlardaki bu vaziyetteki bir fikir neden? Yani demek istiyorlar ki insan öldükten sonra her şey bitmiştir. Bir daha yeniden yaratılma yoktur, hesap yoktur. Bu vaziyette bir inancı, batıl fikri yaymak için reenkarnasyon fikrini icat etmişlerdir ki tamamen batıl ve sapık bir fikirdir. Evet, dedik ki Kur'an-ı Kerim birincisi kendine tabi olan insanları Allah'a ulaştırır. Allah'ın dinine ulaştırır. Kendilerini sapasağlam bir yola ulaştırır ve kendileri için Cenab-ı Hak iman edip güzel amel işleyenler için Cenab-ı Hak tarafından büyük bir mükafatın hazırlanmış olduğunu, ödülün hazırlanmış olduğunu Allah müjdelemekte, haber vermektedir. İkincisi, ahiret gününe, Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyenler için ise Allah tarafından elem verici bir azabın hazırlanmış olduğunu gene Kur'an haber verir.
Bunun için ahirete iman son derece önemlidir dedik. Çünkü ahirete inanan insan ahirette dünyada yaptıklarının tamamının hesabını vereceğine inanan insandır. Böyle inanan insan da mutlaka ömrü boyunca hayatında dikkat eder, Allah'ın razı olmadığı bir işi yapmamaya gayret eder. Evet. وَيَدْعُ الْاِنْسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ. İnsan, insanoğlu zaten başka ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki, insanoğlu çok acelecidir. Bu ayette de gene insanoğlu hayrı istediği gibi, kendisine hayır istediği gibi şer şeyleri de acelelikle ister. Bunu buyuruyor ki ve yed'ul insanu bi'ş-şerri du'aehu bil hayr. İnsan şerri sanki iyilik istiyormuş gibi ister. Ve kânel insanu acula. İnsanoğlu pek acelecidir. Bu cümleden olarak toplumda bazı insanlar evladına kızar. Evladına kızdığından dolayı hayır dua etmesi gerekirken kızgınlığı sebebiyle mesela der ki Allah'ın ateşine gelesin. Haşa, Allah muhafaza eylesin. Şöyle olasın, böyle olasın. Niye böyle diyor? Dua etmeyi bilmediğinden dolayı. Efendim canı sıkılmış da ondan. Canı sıkılmış, hayır dua et. Çünkü her zaman hayır dua edin. Çünkü duaların kabul olduğu saatin hangi saat olacağını ancak Allah bilir. Bizim o dualarımız belki de duaların kabul olduğu bir saate isabet edebilir. Bunun için hayır dua edilmelidir. Evet, bundan dolayı Enbiya suresinde 37. ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Hulikal insanu min acel. İnsan çok aceleci bir vaziyette yaratılmıştır. Çok aceleci. Şimdi hangimiz olursak olalım, bir işimiz varsa gittiğimiz bir yerde o işimizin acele olarak yapılmasını isteriz. Mesela herhangi bir yere gitsek, bir iş yerine, bir daireye gitsek, orada bir sürü insanlar vardır sırada bekleyen ama insan olmamız, aceleci olmamız sebebiyle önce bizim işimizin yapılmasını çok acelelikle isteriz. Bu ise uygun bir şey değil. Bunun için Allah ayette buyuruyor. Hulikal insanu min acel. İnsan aceleci bir vaziyette yaratılmıştır. Sevrikum ayati felâ testacilun. Ey insanlar, acele etmeyiniz. Ayetlerimi size teker teker göstereceğim. Tabi bunun için diyor Cenab-ı Hak, Sebebi şu, müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, biraz sonra ayeti okuyacağım, gelerek Resulullah Efendimiz'i ve Kur'an'ı inkar ettiler. Hatta öyle bir inkar ettiler ki Cenab-ı Hak ayette şöyle buyuruyor. Ve iz قَالُوا اللّٰهُمَّ اِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ. Dediler ki bu Kur'an Allah tarafından indirilmemiştir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin uydurduğu, indirdiği, şeytanların, cinlerin kendisine, kahinlerin öğrettiği bir kitap demişlerdi. Allah da ayet indirerek وَلَا بِقَوْلِ كَاهِنْ وَلَا بِقَوْلِ شَاعِرٍ şeklinde ayeti kerimelerle Cenab-ı Hak kahinlerin sözü de değil, Kur'an kahinlerin sözü de değil, şairlerin sözü de değil. Tenzilun min Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah tarafından indirilmiş olan Allah'ın kelamıdır. Bunun için dediler ki ve iz قَالُوا اللّٰهُمَّ اِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ. Ey Allah'ım, eğer bu Kur'an gerçekten senin tarafından indirilen bir kitapsa فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ. Üzerimize semadan yağmur taneleri indirdiğin gibi taş yağdır. Allah zalimlerin başına taş yağdırır. Müslümanları muhafaza eyleye. Evet. فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ. Gökyüzünden bizim üzerimize bir taş yağdır dediler. اَوِيتِنَا بِعَذَابٍ اَلِيمٍ. Yahut da bizi acıklı bir azaba çarptır diye Allah'tan böyle niyazda bulundular. Cenab-ı Hak da ayeti kerimede Kutibe aleykumul qital ve huve kurhun lekum. Ey insanoğlu, siz çok acelecisiniz. Önce savaş Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek savaş yapmaya izin verilmesini talep ettiler. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz hiçbir cevap vermedi. Çünkü sorulan soruya Allah tarafından verilen bir cevabı ancak Resulullah Efendimiz aktarıyordu. Bekledi. Ayet indi Cenab-ı Hak. Buyurdu ki kutibe aleykumul qital ve huve kurhun lekum. Evet, şimdiye kadar savaş üzerimize farz kılınsın diyordunuz. Savaş sizin üzerinize farz kılındı. Hadi hodri meydan bakalım. Hoşunuza gitmese bile farz kılındı. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Ey insanlar, şunu iyi bilin. Bazı şeyler sizin hoşunuza gitmese de, bir başka ifadeyle sizin hoşunuza gitmeyen bir kısım şeyler sizin için hayırlı olabilir.
Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Sizin için iyi zannettiğiniz, iyi olduğunuz, temenni ettiğiniz ve sevdiğiniz bir kısım şeyler de sizin için şer olabilir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah hakikati bilir, işin iç yüzünü Allah bilir, siz bilemezsiniz. Onun için Allah ne bildirdi, ne emrettiyse ona uyun. Aceleci olmayın. Bundan dolayı az evvel okuduğum ayet-i kerimede müşrikler demişlerdi ki hem Allah'ın Resulünü kabul etmiyor, hem Kur'an'ı kabul etmiyorlar. Bunun yanında eğer bu Kur'an senin tarafından indirilmişse üzerimize taş yağdır demişlerdi. Yahut da evitina bi'azabin elim, yahut bize elem verici bir acıklı bir azap indir demişlerdi. Ama Allah kullarının işlediği suçlar sebebiyle cezalarını dünyada acele vermez. Bu konuyla ilgili birkaç ayeti kerimeyi hatırlatmak istiyorum. Bunu bir daha hatırlatıyorum. Allah kullarının işlediği suçların cezalarını dünyada acele vermez, hemen cezalandırmaz. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak Yunus suresinin 11. ayeti kerimesinde: وَلَوْ يُعَجِّلُ اللّٰهُ لِلنَّاسِ الشَّرَّ اسْتِعْجَالَهُمْ بِالْخَيْرِ. Allah insanlara iyiliklerinin karşılığını, bak insanların yaptıkları iyiliklerinin karşılığını verdiği gibi kötülük yaptıklarında da kötülüklerinin cezasını tamamen hemen verecek olsaydı, o da o takdirde لَقُضِيَ اِلَيْهِمْ اَجَلُهُمْ, o insanların ömürleri bitirilirdi. Eğer hayırları yaptıkları zaman, hayır işledikleri zaman Allah o hayırlarının karşılığını verdiği gibi, eğer şer işlediklerinde, şer kötülük yaptıklarında Allah onların cezalarını hemen verecek olsaydı, o zaman ne olurdu? لَقُضِيَ اِلَيْهِمْ اَجَلُهُمْ, onların ömürleri bitirilirdi. فَنَذَرُ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا. Ama o Allah kendi huzuruna varacağını beklemeyenleri فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ, taşkınlıkları içinde bırakır da onlar taşkınlıkları, azgınlıkları içerisinde bocalar dururlar. Diğer bir ayeti kerimede ise Cenab-ı Hak Ra'd suresi 6. ayette buyuruyor ki: Ve yesta'cilûneke bis-seyyi'ati qablel hasene. Senden iyilikten önce kötülüğün çarçabuk gelmesini istiyorlar. İnsanlar çünkü çok acelecidir.
Evet, onlar şaşılacak bir başka yönü de Muhammed Aleyhisselam'a inanıp iyiliğe kavuşmayı istemek yerine azabın başlarına acele gelmelerini isterler. Kim? İnanmayan insanlar. Ve kad halet min kablihimul mesulat. Oysa bunlardan önce ibret alacak oldukları nice kavimleri, nice insanları, toplulukları cezalandırma örnekleri gelip geçmiştir. Önce tarihe baktığınız zaman nice azgınlık yapanları Cenab-ı Hak cezalandırmıştır. Ama ona bakmaz insanlar. Ve inne rabbeke lezû mağfiretin linnâs alâ zulmihim. Ama hiç şüphe yok ki senin Rabbin insanların azgınlıklarından, yanlışlarından dolayı hemen insanlara ceza vermez, mağfiret eder. Mağfiret eden, çünkü Rabbin mağfiret edendir. Evet, bunun için mağfiret Allah'ın kulunu azaptan kurtarmasıdır. Allah bir kul suç işledi diye hemen cezalandırmaz. Ona imkan verir. Bunun için tevbe kapısı açıktır. Ne zamana kadar? Belli bir zamana kadar. Hadis-i şeriflerde insan gargır haline gelinceye kadar, artık ölümle karşı karşıya gelene kadar tevbe kapısı açıktır. Tevbe ederse Allah tevbesini kabul eder şeklinde buyurmaktadır. Evet, devam ediyoruz. Ve inne rabbeke lezû mağfiretin linnâsi alâ zulmihim. İnsanlar zalimlik yapmalarına rağmen Allah insanların zalimliklerine rağmen gene de kendilerini mağfiret eder. Gene de kendilerine imkan verir. Ama bu imkana karşılık isteyen inanır, isteyen inanmaz. İsteyen güzel amel işler, isteyen işlemez. Herkes hesabını kendisi Allah'a verecektir. Ve inne rabbeke leşedidül ikab. Ey insanlar, unutmayın, aklınızda tutun. Sizin Rabbinizin azabı çok şiddetlidir. Bundan dolayı azgınlık yapanların da Cenab-ı Hak cezalarını verecektir, cezalandıracaktır. Evet, Allah çok mağfiret edici ama azabı da çok çetin olandır. Fatır suresinde ise şöyle buyuruyor. Dedik ya, Allah kulları suç işlediği zaman hemen suçlarının karşılığında cezasını vermez, tehir eder. Şimdi şu ayeti kerime bu konuda her birimizi daha inceden inceye düşündürmeli. Buyuruyor ki: وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا. Eğer insanlar bir suç işlediğinde o suç işlemeleri sebebiyle Allah onları hemen cezalandıracak olsa Hemen cezalarını verecek olsa مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ, yeryüzünde tek bir canlı kalmazdı. Tek bir canlı bırakmazdı. وَلَاكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Fakat Allah her insana belli bir ecel, belli bir ömür takdir etmiştir. O ömür bitene kadar Allah insanların cezasını hemen vermez. Ha bazı insanlara da başkalarına ibret olması için bir kısım sıkıntılar verir. O kendisi takdirinde. Yalnız toplum içerisinde her bir insan, birçok insan, öyle diyeyim, birçok insan bak işte falan adam şöyle şöyle yaptı da Allah böyle böyle sıkıntılar verdi şeklinde söz söylemektedir. Halbuki Allah ayeti kerimesinde açıkça beyan ediyor. Allah sizi yıpratıcı bir imtihandan geçirecektir. Çevrenize bakın. Kimisi kendisi hastadır, kimisi eşi, çocukları veya evlatları, aile efradı isyankarlık içerisinde veya Allah'a karşı isyankarlık içerisinde, haram içerisinde, büyük günahlarla meşgul olmak içerisinde, Allah'ı tanımama içerisinde, yani misalleri çoğaltabilirsiniz. Bunun için Allah herkesi bir şeyle imtihan ediyor. Veya çocuğuna bir dert vermiştir, kendine bir dert vermiştir. Sıkıntılar içerisindedir. Çeşitli aklınıza ne gelirse. Çünkü o ayetin sonunda diyor ki Cenab-ı Hak sizi yıpratıcı bir imtihandan geçireceğiz. Ne gibi? Mallarınızdan alacağız, çocuklarınızdan alacağız, meyvelerinizden, sebzelerinizden yokluk meydana getireceğiz. Bu yıl olduğu gibi. Efendim, bunda sadece o mal sahiplerine değil, nice insanlara zarar olacak. Bunun yanında kaç gündür ülkemizde çeşitli yerlerinde yangınlar var. Bu yangınlar nedir? Bütün toplum için birer sıkıntıdır. Birer imtihan vesilesidir. Ya Manisa'da yanmış veya efendim Sakarya'da yanmış, Bilecik'te yanmış, benden ne ilgisi var? Hiçbir Müslüman bana ne diyemez. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz müminleri tarif ederken müminler birbirlerini acımada, birbirlerine yardım etmede, destek olmada, tek bir vücudun tek az, bütün vücudun azaları gibi hissedersin. Hatta parmaklarını birbirine kenetliyor, bir binanın tuğlaları gibi birbirlerine kenetlenmiş şeklindedir buyurmaktadır. Bunun için müminler, hiçbir mümin bana ne diyemez. İslam'da bana ne diye bir şey yoktur.
En azından Allah'ın Resulü'nün ifadesiyle sizden biriniz bir kötülük gördüğü zaman ona gücü yetiyorsa diliyle söylesin, eliyle uzaklaştırsın kötülükten. Ona gücü yetmiyorsa diliyle söylesin. Ona da gücü yetmiyorsa en azından kalbiyle buğz etsin ki kalbiyle buğz etmek imanın en zayıf derecesidir. Bunun için mümin bana ne diyemez. Yeryüzünde Müslümanlar doğranıyor. Efendim Gazze'de Müslümanların o yavrular açından öldürülüyor. Bana ne? Bir tanesi diyor. Ne tutturdunuz Gazze, Gazze, Gazze? Eğer dertlenmiyorsan, bir müminin derdiyle dertlenmiyorsan, senin derdinle de yarın dertlenen olmaz. Allah da konuştukları hesabını sorar. Onun için ayette مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Ağzınızdan ne çıkarsa melekler kayda alır. Allah kıyamet gününde de onun hesabını sorar buyuruyor. Evet, ayeti bitireyim. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Allah insanlara yaptıklarının cezalarını dünyada hemen çabucak verecek olsaydı, yeryüzünde hiçbir canlı kalmazdı. Hemen cezasını verecek olsaydı. وَلَاكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Fakat Allah herkes için bir zaman takdir etmiştir. O zamana kadar yaşar, o zaman gelince ruh alınır. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ. İnsanların eceli geldiği zaman kim olursa olsun, toplumlar olsun, insanlar olsun, hemen ne olur? Allah ecellerini bitirir. Eceli geldiği zaman iş biter. فَاِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا. Muhakkak ki Allah yaptığınız bütün işlerin tamamını hakkıyla görmekte, bilmekte, hepsinden haberdar olmaktadır. Rabbim cümlemize rahmetiyle muamele eyle. Ya Rabbi yeryüzünde Müslümanlara akıl, izan, şuur nasip eyle. Birlik, beraberlik ikram eyle. Ülkemizi, milletimizi ve bütün Müslümanların semavi ve arazi, arızı, bela ve musibetlerden, depremlerden, sellerden, kıtlıklardan, kuraklıklardan, yangınlardan, küfür istilasından, münafık istilasından, her türlü tehlikeden muhafaza eyle. Şerlerden, şerlilerden, kafirlerin ittifakından muhafaza eyle. Kafirlerin ittifakını ihtilafa tebdil eyle. Bütün Müslümanlar olarak cümlemize akıl, izan, şuur, edepli olarak yaşamayı nasip ve müyesser eyle. Nefsimizi, neslimizi Kur'an edebiyle yaşayan, Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanan müminlerden eyle. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil.